Ey Konstantiniye! Ya sen beni alırsın ya da ben seni. Konstantinapolis önüne gelen Osmanlı ordusu kuşatmaya başlamıştı. Sultanın otağı Maltepe'ye kuruldu. 2. Mehmet Başveziri Çandarlı Halil Paşa ile Edirne Kapı, Topkapı hattını tuttular. Sultanın yanında Yeniçeriler ve Kapıkulu sipahileri bulunmaktaydı. En büyük top, Topkapı'nın karşısına mevzilendirilmekle beraber Yedikule ve Silivri Kapı karşısına 14 batarya halinde yerleştirildi. Zağnos Paşa ve komutasındaki askerler Ceneviz kolonisi olan Galata'yı kontrol altına aldılar. Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa, Rumeli askerleriyle Haliç ile Edirne Kapı arasındaki bölgeyi kuşattı. Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ve Mahmut Paşa, Anadolu askerleriyle Mevlevi Kapı ve Marmara Denizi arasındaki bölgeye konuşlandı. Baltaoğlu Süleyman Bey donanma ile Haliç ve İstanbul'un deniz surlarını tamamen kuşattı. Dışarıdan yardım gelmesi kesinlikle önlenmeliydi. Bizans ise savunma hattını şu şekilde dizdi. Doğu Roma İmparatoru Konstantin, Alexios Disipates gibi Palaiologos ailesi 2. Mehmet'in otağının kurduğu yerin karşısı olan Topkapı ile Edirne Kapı bölgesi arasında yerleştiler. Ayrıca Ceneviz'in paralı askeri Giovanni Gustiniani Longo kendi paralı askerleriyle bu hattı savunmak üzere konuşlandı. Karasurlarındaki 4 önemli kapı Venedikli 4 komutan Catorino Contarini, Fabruzzi Corner, Niccolo Mocenigo ve Dolfino'ya verilmişti. Bu komutanların yanına Palaiologos ailesinin önemli kişileri de komutanlık vazifesi aldılar. Ayrıca Şehzade Orhan da kendi birlikleri ve Bizans takviyesiyle Eleutrus limanını korumaya aldı. Haliç'teki bütün Bizans donanmasının kaptanı Venedikli Diado komutasındaydı. İslami kurallara göre saldırı başlamadan önce imparatora teslim olma çağrısı yapıldı. Ancak imparator bunu kabul etmedi. İmparatorun teklifi reddetmesiyle beraber Osmanlı topçuları günlerce sürecek olan atışlara başladı. Topçular surlara ağır hasarlar verdiler. Ancak şehir müdafileri surların yıkılan yerlerini derhal onardılar. Bu sebepten ilk top atışları surlara hasar verdiyse de yerine derhal yenileri yapıldı.
9 Nisan günü Osmanlı donanması Baltaoğlu Süleyman Bey tarafından Haliç'teki zinciri aşmak için ilk teşebbüse başladı. Zincirin dibine kadar geldiyse de surlardan atılan ateşli oklar ve toplar ve Haliç'teki Bizans donanmasının engellemesiyle bu saldırı nihayetine erişemedi. Osmanlı donanması bu ilk saldırının ardından geriye çekildi. Yapılan top atışlarının surlara verdiği hasarı ve yeni stratejiler geliştirmek isteyen 2. Mehmet komutanlarıyla surların yakınlarına kadar ilerlediler ve buraları incelediler. Daha sonra donanmayı teftiş ettiler. 11 Nisan'da devam eden topçu ateşi sonucunda Silivri Kapı ile Edirne Kapı arasındaki surlarda ciddi hasarlar meydana geldi. Osmanlı toplarının bir kısmı bu bölgeye kaydırıldı. Baltaoğlu Süleyman Bey donanma ile büyük adayı fethetti. Bayrampaşa Deresi tarafındaki surlarda ciddi hasarlar meydana geldi. 2. Mehmet Osmanlı ordusunun bu bölgede toplanmasını istedi. İlk ciddi taarruzun bu bölgeye yapılmasını istedi. Osmanlı askeri büyük bir saldırıya başladı. Saldırı saatlerce sürdü. Ancak Türk askerleri surları aşamadan geri çekilmek zorunda kaldı. 20 Nisan'da kuşatmanın en önemli günlerinden birisi oldu. Marmara Denizi'nde 4 büyük Hristiyan gemisi görüldü. Bunların üçü tam donanımlı ve Osmanlı donanmasından çok daha büyük Ceneviz savaş gemisi ve bir Bizans nakliye gemisiydi. Bunlar bir miktar yiyecek ve asker taşıyorlardı. O gün Marmara'da şiddetli bir lodos esiyordu ve Osmanlı Leventleri kürekleri çekmekte zorlanıyorlardı. Baltaoğlu bu dört geminin üzerine taarruza geçti. Ancak rüzgarı arkasına alan gemiler yaptıkları manevra ile Osmanlı donanmasını atlattılar ve Haliç'e girmeyi başardılar. İkinci Mehmet durumu sahilden tedirginlikle izliyordu. Hristiyan gemilerinin Osmanlı donanmasını aştığını görünce çok hiddetlendi. Sahilden sesini duyurmaya çalışıyordu. Dayanamayıp atını denize sürdü. Atıyla beraber denize daldı. Komutanları 2. Mehmet'i zor zapt ettiler.
Muhalifler başta Çandarlı olmak üzere derhal kuşatmanın kaldırılmasını ve Edirne'ye dönülmesini istediler. Ordunun morali çok bozuldu. O gece İstanbul'un manevi fatihi olan Akşemseddin Hazretleri 2. Mehmet'e bir mektup yazdı. Bu hadise gemi ehlinden oldu. Büyük bir üzüntü getirdi. Kafirler rahatladı, sevince boğuldu. İkincisi, sizin emirlerinizin ve kararlarınızın isabetsiz olduğu görüşü kuvvet kazandı. Üçüncüsü, dualarımızın kabul olmadığı ifade edildi. Bu bakımdan bu hadise bunun gibi pek çok mahsurlar doğurdu. Şimdi yumuşaklık ve merhamet gerekmez. Fethin hususunda muhalif olanlar tespit edilip görevlerinden azledilip cezalandırılmalıdırlar. Eğer bu yapılmazsa yeni bir hücumda asker gevşeklik gösterecektir. Bilirsiniz bunlar zordan ve cezadan anlayan Müslümanlardır. Allah için canını ortaya koyan azdır. Meğer bir ganimet görseler canlarını dünya malı için ateşe atarlar. Şimdi sizin yapmanız gereken sarsılmaz bir gayret göstermenizdir. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey şanlı peygamber! Kafirlerle, münafıklarla sonuna kadar savaş ve onlara karşı sert ol. Yumuşak davranma. Onların varacakları yer cehennemdir ki orası varılacak ne kötü yerdir. Bu ayete göre gayret etmeyenler ve senin emrine uymayanlar Müslüman değillerdir. Bunlar kafirlerle beraber cehennem azabını tadacaklardır. İşlerini sıkı tut. Allah'ın yardımıyla biz buradan muzaffer olarak ayrılacağız. İmdi kul tedbir alır, takdiri Allah'a bırakır. Neticede başarı Allah'tandır. Ama elden gelen gayret sarf edilmelidir. Hüzünlü bir haldeyken biraz Kur'an okuyup istihareye yattım. Bir takım lütuflara, müjdelere mazhar oldum ve teselli buldum. Bu söylediklerim sana boş söz gibi gelmesin. Gereğini yapasın. Söylediklerim tamamen sizi sevdiğimdendir. Mehmet o gün çok hiddetliydi. Baltaoğlu'nu çağırdı ve onu şiddetle azarlayarak görevinden azletti. Donanmanın başına ise Hamza Bey geçirdi.
2 gün öncesinin moral bozukluğunu silecek büyük bir plan o gece hayata koyuldu. Galata sırtlarında ağaçlar sessizce kesilerek ve gemilerin öküzler ve askerler tarafından kaydırılarak çekileceği bir yol hazırlanmıştı. Donanmanın 70 kadarı 21-22 Nisan gecesi sessizce karanlıkta kimseye fark ettirmeden Haliç'e indirildi. Bu başarı tüm moralsizliği ortadan kaldırmış, fetih için yeni umutlar yeşermişti. O gecenin sabahında Bizanslılar Osmanlı donanmasını Haliç'te görünce şaşkınlığını gizleyemediler. Zincir hala yerinde ve Bizans donanması da Haliç üzerindeydi. Şehirde çanlar çalmaya başlamıştı. Osmanlıların bir gecede karadan gemileri yürüterek Haliç'e indirdiklerini öğrenince Konstantinopolis'te büyük bir telaş ve korku başladı. Bizans kısıtlı askerinin bir kısmını bu surlara getirmek zorunda kaldı. Kara surlarının direnci azaldı. 23 Nisan'da toplanan Bizans yönetimi Haliç'teki Osmanlı donanmasına ani bir taarruz planı konusunda anlaştılar. 28 Nisan sabaha karşı başlatılan bu plan Osmanlı casusları tarafından önceden haber alınmıştı. Romalılar kayıplar vererek başarısız oldular. Bu tarihler arasında Osmanlı topçusu aralıksız top atışlarına başladılar. Büyük bir taarruzun hazırlığıydı. Topların devamlı atışı artık şehirdekilerin surları onarmasına mani oluyordu. Osmanlı'nın devasa topları surları yerle bir ediyordu. Şahi top günde en fazla 8 atış yapabiliyordu. Galata sırtlarında ise tarihin ilk havan toplarını Zağnos Paşa ateşliyordu. Gerek Bizans donanmasına gerek surlarına hasarlar veriyordu. Osmanlıların yeni bir taarruz başlatacağı haberi şehirde paniğe neden oldu. Şehrin önde gelenleri imparatorun şehirden kaçırılmasını ve yeni kuvvetler bularak dönmesini istediler. Ancak İmparator Konstantin bunu reddetti. Osmanlı ordusu günlerdir hazırlandığı büyük bir taarruza yeniden kalkacaktı. 6 Mayıs günü Kara Taarruzu yeniden Bayrampaşa Deresi'nin bulunduğu surların üzerine yapıldı. Burada savaş şiddetlenmişti. Ancak Bizanslılar şehri gerçekten iyi savunuyorlardı. Savaş burada şiddetlendi. Henüz netice alınamamıştı.
Venedik Cumhuriyeti ve Papalık Konstantinopolis'e yardım için iki ayrı donanmayı yola çıkardı. Bizanslıların en büyük umudu buydu. Venediklilerin ve Papa'nın yardımını bekliyorlardı. Yardım haberlerinden sürekli beklentiler vardı. Bir an önce yardım gelmeliydi. Şehirde açlık baş göstermeye başladı. Askerlerin bir kısmı surları bırakarak ailesine ekmek bulmaya gittiğinde şehirdeki soylular asker ailelerine yemek tedariği ederek surların savunmasına dönmesini sağladılar. Haliç'teki Bizans donanmasındaki askerlerin bir kısmı surların müdafası için donanmadan ayrılarak şehre çıkarıldılar. 6 Mayıs'ta başlayan Osmanlı taarruzları 12 Mayıs'ta şiddetini iyice arttırdı. Edirne Kapı civarındaki surlarda büyük oyuklar meydana geldi. Osmanlı askeri buraya olan saldırısını sertleştirdi. Ancak bu şiddetli saldırıdan da sonuç alınamadı. Asker geriye çekildi. Bu 3 gün boyunca Osmanlı topları surları çok yoğun bir top atışına tabi tuttu. Hele şahi top ateşlendiğinde yer yerinden oynuyor, sesi Ayasofya'dan bile şiddetle duyuluyordu. Osmanlı ordusu şehri almayı kafasına koymuştu. Vazgeçmiyordu. Kazılan tünellerden şehrin ortasına, içine kadar girildi. Buralarda çarpışmalar meydana geldi. Ancak buradan da başarı alınamadı. Bizanslılar karşı saldırıyla bu tünelleri yıkmayı başardılar. Osmanlı ordusu kule saldırısına başladı. Yürüyen kuleler ile beraber ordu büyük bir taarruz gerçekleştirdi. Bizanslı savunmacılar birkaç kuleyi yakmayı başardıysalar da bu kuleler surların önündeki hendeğe düştü. Bir taraftan da askerler toprak yığmaya çalışıyorlardı. Ve bu bir başarı kazandırdı Osmanlı'ya. Toprak seviyesi bazı yerlerde surların boyunca yükseldi. Osmanlılar Galata sahilinden başlatarak surlara kadar geniş bir köprü inşa ettiler. Bu köprüden yan yana 5 asker geçebiliyordu.
Osmanlı lahamcıları yeni kazdıkları tüneller ile surların altından geçerek şehrin altına girmeyi başardılar. Lahamcılar Bizanslılar tarafından fark edildiler. Çıkan çatışmalar sonucu tüneller yine etkisiz hale getirildi. 2. Mehmet, İmparator Konstantin'e İsfendiyar oğlu Mehmet Bey'i elçi olarak gönderdi. Şehrin Osmanlılara terk edilmesi durumunda halkın canına ve malına dokunulmayacağı, imparatora da Mora'yı vereceğini ve herkesin istedikleri yere özgürce gitmesine müsaade edeceğini bildirdi. Ancak Sultan Mehmet'in teklifi kabul edilmedi. Çandarlı Halil ise kuşatmanın kalkmasını talep etti. Bizanslılar surları kuvvetlendirmek için yeni bir çalışma başlattılar ve casuslarını Osmanlı ordusu arasına saldılar. Casuslar İtalyan donanmasının buraya gelmek üzere olduğunu ve karadan da Macarların ordu çıkarıp Osmanlı hududuna girdiğini yaydılar. Venedik donanması Ege Denizi'nde görüldü. Bu ordunun moralini tamamen bozdu. Çandarlı Halil Paşa kuşatmanın kaldırılması ve Edirne'ye dönülmesi konusunda ısrarlarını sürdürdü. Zağnos, Şehabettin, Turahan Bey ve Akşemseddin kuşatmanın devam etmesi için Sultan Mehmet'i ikna ettiler. Bizans yönetiminde ise şehri Osmanlı'ya teslim edelim diyenlerin sayısı arttı. Ancak İtalyanların cesaretlendirmesiyle şehir teslim edilmedi. Osmanlı 26 Mayıs'ta çok büyük bir taarruzun başlatılacağı ve şehrin ele geçirilmesi durumunda askere 3 gün yağma hakkı verileceğini duyurdu. Sultan Mehmet tüm orduyu toplayarak en büyük umumi taarruzun gerçekleşeceğini ilan etti. Sultan Mehmet öyle bir konuştu ki tüm asker adeta aşka gelip Allahu Ekber diye bağırmaya başladı. Askerin sesi şehrin içinden duyulmaya başladı. O gece mehter son ses davullara vurdu. Tüm Osmanlı askerleri surların yakınlarını mumlar ile aydınlattı. Buralar gündüz gibi olmuştu. Halk dehşete düştü. Askerler aynı anda mumları söndürdüler.
29 Mayıs 1453 Türk ve İslam tarihinin kader günlerinden en önemlileri arasında gelir. O günün sabah namazını tüm orduya 2. Mehmet kıldırdı. O gün en büyük taarruz gerçekleşecekti surlara. Tüm Osmanlı ordusu hazırdı. Şehadet için, muzaffer olmak için saldıracaklardı İslam askerleri. Artık savaş hiç durmadan devam edecekti. Surların aralarında çok büyük yıkıntılar meydana gelmişti. Tamiri mümkün değildi. Mehmet Han ordusunu 3 bölüme ayırdı. Aralıklarla bunlar sürekli saldıracaklardı. İlk taarruz emri geldi. Mehmet birinci kısım askerlerini taarruza gönderdi. Bunlar surları aşamadılar. İkinci kısım orduyu da gönderdi. Muharebe Topkapı ve Edirne kapısında şiddetlendi. Türk ordusu burada önemli ölçüde başarı göstermeye başarmıştı. Denizdeki Leventler gemilerden atlayarak tüm güçleriyle surlara tırmanmaya çalışıyorlar. Kara askerleri büyük bir taarruz ediyor ve Haliç'teki askerler Zağnos Paşa komutasında tüm güçleriyle saldırıyorlardı. Sultan Mehmet'in gönderdiği bu iki birlik surları aşamamış ama büyük kayıplar verdirmişti. Bu sırada Gustiniani'nin yaralanıp kendi askerleriyle beraber kaçtığını haber alınca Sultan II. Mehmet en büyük darbeyi vurmak adına Yeniçerileri de saldırıya gönderdi. Tüm Osmanlı ordusu savaşıyordu artık. Türk askerlerini surların üstünde görmeye başlayan Bizans halkı evlerinden, sokaklardan kaçıp Ayasofya'ya sığınmaya başladılar. II. Mehmet surların neredeyse dibindeydi ve gördüğü manzara karşısında atından indi, ağlamaya başladı ve secdeye kapandı. İlk Osmanlı bayrağı büyük surun tepesinde dalgalanıyordu. Kimdir bu yiğit diye sordu. Onu tanıyanlar Ulubatlı Hasan'dır hünkârım dediler. Ulubatlı Hasan Türk sancağını dikmek için onlarca ok yemişti bedenine. O şehit bedeni İslam sancağının altında yatıyordu. Halk kaçışmaya başladı. Şehir düştü diye haykırıyorlardı. Türkler artık surları aşmaya muvaffak oldular. Öğlene doğru tüm kulelerde Osmanlı bayrakları dalgalanıyordu. 1000 yıllık Bizans yok oluyordu. İmparator Konstantin son askerleriyle kahramanca vuruşarak son ana kadar surların önünden ayrılmadı ve en sonunda kendisi de öldü.
Türk askerleri son çatışma bölgelerini de temizleyerek şehre girdiler. Saldırmayan kimseye dokunulmadı. Artık savaş bitmişti. Osmanlılar Konstantinopolis'i düşürmüşlerdi. Öğleye doğru şehre giren askerler Ayasofya meydanında saf tutmaya ve Osmanlı Devleti'nin 7. padişahı Peygamberin müjdelediği komutan Fatih Sultan Mehmet'i bekliyorlardı. Henüz öğlen olmamıştı. Osmanlı askerleri ve kendisini karşılamak isteyen Bizans halkının bir kısmı Topkapısı önünde saf tuttular. Fatih Sultan Mehmed Han mahiyeti ve hocalarıyla beraber Topkapı'dan içeriye girdi. Ezan sesleri ve Allahu Ekber tekbirleri yükseliyordu. Fatih Sultan Mehmed Ayasofya önüne geldi. Askerler kapıları açtılar ve onu gören halk paniğe kapılarak diz çöktü. Bu sırada Fatih tüm halka doğru kollarını açarak gülümsedi ve haykırdı. Korkmayın, ben Osmanlı Sultanı II. Mehmed Han. And olsun ki Osmanlı'nın adaletini tüm Konstantinapolis halkı da görecektir. Şimdi kalkın ve ibadetinizi ve ticaretinizi özgürce yapın. İmparatorunuzu kendi dininize uygun bir şekilde defnedin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Ayasofya'nın içi Bizans bayraklarından temizlendi. İkindi namazında ilk ezan dünyanın en büyük kilisesi olan Ayasofya'dan okundu. Artık orası Ayasofya Camii'ydi.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.